Herkese Sun Akademi'den ve Tokyo'dan sevgiler. Ee, şimdi sizinle e, Japonya'da e, tapınaklardaki e, geleneklerden bahsetmek istiyorum. Japonya her ne kadar teknoloji ülkesi olsa da aynı zamanda bir o kadar da e, kendi yerel kültürüne e, sadık bir toplum. E, ve günlük hayatta ve her yerde aslında Japonları aktif olarak göreceksiniz. Yani yalnızca turistik bölge diye bir şey yok. O yüzden Japonya'ya geldiğiniz zaman aslında Japonlarla bir arada olduğunuzu bilmeniz gerekiyor. E, tabii bunlardan bahsediyorsak Japonlarda e, kimono giyme kültürü çok önemli. E, bu kadın ya da erkek, küçük ya da büyük fark etmeksizin e, Japonlar buraya, e, bu tapınaklarına e, kendi kimonolarını giyerek e, aynı şekilde e, geliyorlar ve burada fotoğraflar çektiriyorlar. Şimdi e, burası e, şu gördüğünüz e, metal kutuları insanlar çeviriyorlar e, ve buradan bir çubuk çekiyorlar. Bu çektikleri çubuğun üstünde bir rakam var. Ve bu rakamın olduğu dolaba gidiyorlar. O dolaptan e, kendilerine bir kart var e, ve o kartı çekiyorlar. And, ve o kartla birlikte orada şanslı mı olacak, şanssız mı olacak ya da ona neler bekliyor gibi bir e, haber var. E, ve eğer şanslıysa insanlar gerçekten çığlık atıyorlar burada. Gerçekten mutlu oluyorlar. Buna çok değer veriyorlar. Ama eğer e, olumsuz bir cevap aldılarsa o zaman e, onu şuradaki e, bu yere bağlıyorlar ve o kötü şansı e, burada bırakıp evlerine o şekilde devam ediyorlar. E, ve bu Japonya'da e, tüm e, tapınaklarda var. İnsanlar bu şekilde e, bunu e, devam ettiriyorlar. Aynı zamanda tapınakların içine girdiğiniz zaman e, hediyelik eşyalar alabiliyorsunuz ama bunlar biraz daha e, farklı alanlarda, işte iyi şans için ya da işte evlilik için, e, çocuk için e, gibi böyle e, herkesin artık dileğine göre olan durumlar söz konusu. Onları da yine aynı şekilde ücret karşılığında alabiliyorsunuz. Ee, ve daha çok kimonolu e, kadınları ya da erkekleri görüyorsunuz. Ee, buraya birlikte fotoğraf çektiriliyorlar e, ve e, kendi dualarını edip geri dönüyorlar. Ve bu ritüel çok önemli e, Japonya'da. Bu gördüğünüz gibi insanlar buradaki dumanı buraya tütsü yakıyorlar öncelikle. Sonra buradaki dumanı üstlerine doğru atıyorlar. E, çünkü onlara iyilik getireceklerini düşündükleri için. E, ve bu da aynı şekilde oldukça yaygın bir ritüel. Gördüğünüz gibi Japonlar her yerde. Yani burada yalnızca turistler var diye bir şey yok. Ee, zaten günlük hayatta herkes bir arada. Ee, o yüzden buraya geldiğiniz zaman Japon kültürüne ve e, kurallarına adapte olmanız e, çok önemli ve çok değerli.
怒涛のろく連勤が。
Evet, hemen size buradaki su alanını da gösterelim. Ee, buradan da insanlar bu taslarla ellerine su döküyorlar. Ve aynı şekilde bolluk ve bereket için bunu yapıyorlar. Yüzlerine doğru sürüyorlar. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi bu da ayrı bir ritüel. Burada ateşi yakıyoruz. Ve sonrasında bu tütsülerle birlikte gidip dumanını üstümüze atıyoruz. Ki bizi kötülüklerden korusun diye. Japonya gerçekten, e, çok ilginç bir toplum. E, her geçen gün her yerde öğrenebileceğiniz yeni şeyler var bu toplumda. E, bu yüzden buraya geldiğinizde asla sıkılmayacaksınız. Yani bu tapınaklar bölgesinden tutun, e, alışveriş merkezlerine kadar, teknoloji ürünlerine kadar, günlük hayattaki geleneklerine kadar birçok farklılığı keşfedebilirsiniz. Ama tabii bunun için, e, Japonya'daysanız eğer Japonca bilmek çok değerli. Çünkü Japonlar Japonca konuşuyorlar. Ee, daha çok, e, yani İngilizce seçenekler çok az. Ee, özellikle günlük hayatta birçok tabela, her şey, e, Japonca ve alfabesi de daha farklı olduğu için, e, yani çevirmeye durumunuz çok az. O yüzden buraya geldiğinizde Japonca öğrenmeniz çok önemli. Eğer buraya yerleşmek istiyorsanız zaten, e, belli seviyelerde Japonca bilerek işe başlayabiliyorsunuz. O yüzden bunun için de ayrıca Japonca kurslarını, e, size ayrıca gösteriyor olacağım. E, Tokyo'da, Kyoto'da ve Osaka'daki onlarla ilgili de ayrıca görüşüyor olacağız. Onunla ilgili bilgiler için de beni takipte kalmayı unutmayın. Evet, herkes bu, e, şans kağıtlarını, bakın herkes bunu çok seviyor. Ee, ve bunun, e, ücreti yüz yen. İnsanlar, e, buraya gelip kendi şanslarını deniyorlar.
お守りとか買っとけばいいんじゃん、割とか。
Aynı zamanda buraya geldiğinizde kimono da kiralayabiliyorsunuz. Ee, tabii bunlar, e, Japonların her yaşta sahip oldukları bir, e, kıyafet, geleneksel kıyafet ama eğer isterseniz siz de günlük olarak kiralayabilirsiniz. Onun ücreti de, e, ortalama olarak, e, kırk dolar civarında, e, bir günlüğüne kiralayabiliyorsunuz. Burası da Japonya'nın yeni yüzü oluyor. Şurada gördüğünüz, e, gökdelenin üstüne çıkabiliyorsunuz. Oranın bir seyir terası var. Burası, e, turistik bir bölge aynı zamanda. Asakusa bölgesi. E, Japonya'ya geliyorsanız özellikle Tokyo'da muhakkak yolunuz buralardan geçecektir. E, Japonya'da bugün hava güneşli. E, normalde daha çok, e, bulutlu ve rüzgarlı. Eğer Aralık ayı gibi gelecekseniz, e, bu detayları da göz önünde bulundurmanızı tavsiye ediyorum. O yüzden daha kalın, e, kıyafetlerinizi getirmeniz önemli olacaktır. Yani, e, çok sıcak bir ülke değil. O yüzden buna göre hazırlıklı gelmek önemli olacaktır. Ve bugün pazar. O yüzden Japonlar, e, hep birlikte sevdikleriyle birlikte tapınaklar bölgesine, alışveriş merkezleri bölgesine doğru ilerliyorlar. Bakın çiçekleri çok güzel değil mi? Burası da alışveriş bölgesi hemen çıktığınız zaman. Ee, Japonya'da, e, bu arada, e, böyle, e, şimdi açık olduklarına bakmayın. Bunlar genellikle sabah sekizde açılıyorlar, sekiz dokuz gibi. Ve birçoğu akşam altı gibi, e, kapanıyor. O yüzden eğer hediyelik eşya almak istiyorsanız ya da böyle bir şeyler yiyip içmek istiyorsanız dışarıda, o zaman erken saatlerde gelmenizi tavsiye ediyorum. E, çünkü akşam saatlerinde oldukça sessiz olmuş oluyor. Akşamları genellikle, e, restoranlar, e, en son siparişlerini birçoğu on bir gibi almış oluyor. E, ve, e, daha sonra artık Japonya'da hayat yavaş yavaş, e, bitmiş oluyor. Zaten o saate kadar da yine sokaklar daha sakinleşiyor. O yüzden, e, Japonya'da biraz daha insanlar erken güne başlıyorlar. E, ve günün bu saatleri özellikle çok önemli. Öğleden sonra saatlerini de oldukça aktif olarak değerlendiriyorlar. Sonrasında tekrar yeni bir gün için Hazırlıklara başlıyorlar. Burada birçok, e, süs eşyası tabii ki de her ülkede olduğu gibi burada da görebiliyoruz. E, bu şekilde birçok alternatif Japonya'ya özgü, e, küçük küçük eşyaları da bulabilirsiniz. Ortalama bir, e, magnet, e, ücreti, e, dört dolar civarından başlıyor. Bu şekilde burada, e, küçük atıştırmalıklar da bulabiliyorsunuz. Bu şekilde oldukça kalabalık bir gündeyiz. E, ve gün içinde buralar bu şekilde. Ha, bir de hemen size şunu göstereyim. Ee, özellikle tüm Asya kültüründe şu gördüğünüz oyuncakları, e, kadınlar, erkekler fark etmeden çantalarının yanına asıyorlar ve bu çok yaygın bir kültür. Ee, böyle süs. Her yaştan insanı çantalarına asmış gezerken <laughs> görebilirsiniz. Evet, yani farklı bir kültür gerçekten. Hoş. Çok kalabalık, çok. Ve burası turistik bir yer. O yüzden böyle kalabalık. Bu arada Japonlarda da maske kullanımı çok yaygın. Evet, böyle tatlı tatlı konuşan kibar insanlar ülkesi. Ee, ben ilk önce anlayamadım. Acaba hiç konuşmuyorlar mı diye düşündüm. Ee, sonra, e, zamanla geçtikçe tabii daha iyi anlıyorsunuz. Sesleri daha iyi ayırt edebiliyorsunuz. Ve anladım ki aslında kendi aralarında da çok sessiz bir, e, ses tonuyla konuşuyorlar. Yani bir de maske taktıklarını düşünün. O yüzden hiç anlamıyorsunuz. Acaba konuştular mı, konuşmadılar mı diye. E, bu beni çok şaşırtmıştı. Çünkü ben, biz Türkiye'den gelen bir toplum olduğumuz için genellikle sevgimizi, hüznümüzü, her şeyi sesli olarak ifade ediyoruz. Ama tabii bu toplumda böyle durumlar çok yok. O yüzden aslında tüm Asya genelinde böyle. Ee, buna hazırlıklı olmak gerekiyor buraya geldiğiniz zaman. Buna göre bakın kaç yaşında olurlarsa olsunlar herkes kimonolarını giymiş ve hayatlarına devam ediyor.
İşte böyle arkadaşlar. Ee, Japonya'da günlük hayat, en azından bu turistik bölgedeki günlük hayat bir pazar günü bu şekilde geçiyor. İnsanlar yiyeceklerini almışlar, kimonolarını giymişler. Herhalde ben hala daha, e, yolun yönünü <laughs> ayarlayamayanlardanım. Çünkü burada trafik tersten akıyor ama ben hala bunu anlayamadım. İşte böyle kazalar oluyor. Ve kibar, e, kibar insanlar oldukları için kendileri yollarını değiştiriyorlar. <laughs> Bu da ayrı bir detay gerçekten. Eğer sen de Japonya'ya gelmek istiyorsan, e, ama iş hayatına, e, girmeden önce Japon kültürünü tanımak ve Japonca öğrenmek istiyorsan, lisans eğitimi ya da yüksek lisans eğitimi almak istiyorsan ve Japonca öğrenmek istiyorsan ve aynı şekilde akademik eğitimlerle ilgili ayrıntılı bilgi ve danışmanlık için bana ulaşabilirsin. Aynı zamanda kanalımı takipte kalmayı unutma. Çünkü okullar ve üniversiteler hakkında da detaylar geliyor olacak. Ee, Japonya, Tokyo'dan herkese sevgiler, selamlar. Bir sonraki videolarda farklı konularda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.